Şekil 1 ve şekil 2'de verilenlere göre BC uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada ABC dik üçgen, BCG aynı dik üçgenimiz, C açısı 90 derece. Aynı dönmede A üssü B üssü C üçgenimizde aynı C açısı yine 90 derece dik üçgendir bu üçgenimiz. Ve GC 4 ise bu üçgenimizde şurayı uzatalım biz. E diyelim. GE de 2 birimdir ve 6 birimdir şu G ağırlık merkezi olduğu için bu A üssü B üssü C üçgenimizde kenarortay 6 birimdir hipotenüse ait. O halde şu hipotenüsü bunun 2 çarpı 6'dan 12'dir. Aynı bu A üssü B üssü nereye eşittir? AB'ye, yani BG'dir burada. Hipotenüs 12'dir. Bizden BCX isteniyor. O halde şu BCG dik üçgeninde Pisagor bağıntısını yazarsanız x'in karesi eşit 12'nin karesinden 4'ün karesini çıkartacağız. 144 eksi 16 128. Buradan x eşittir karekök 128'de 8 karekök 2 santimetredir.